Mardin'de iki bin yirmi dört yılı üçüncü dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Tuncay Akkoyun başkanlığında yapıldı. Mardin Artuklu Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya kaymakamlar, belediye başkanları, koordinasyon kurulunda bulunan kurum ve kuruluşların temsilcileri katıldı.
Evet, değerli İl Koordinasyon Kurulumuzun üyeleri, kıymetli basın mensuplarımız, Mardin'de iki bin yirmi dört yılı üçüncü dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Dile getirmelerini rica ediyoruz. Evet, kuruluşlarımız, belediyelerimiz ve kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları tarafından üç yüz otuz proje uygulanmaktadır. otuz proje tamamlanmıştır, doksan dokuz proje devam etmektedir, iki yüz bir proje etüt aşamasındadır. Etüt proje aşamasındadır. Bu projelerin toplam tutarı kırk sekiz milyar dokuz yüz yetmiş milyon üç yüz kırk altı bin lira olup iki bin yirmi dört yılı ikinci dönem sonu itibariyle iki milyar beş yüz yetmiş dokuz milyon üç yüz on dört bin lira harcama yapılmıştır. Kıymetli kurul üyelerimiz, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, bu toplantımızda söz alacak yetkililerin kurumsal faaliyet konularıyla ilgili özet değerlendirme yapmalarını, yürüttükleri yatırım çalışmaları hakkında kurulu bilgilendirmelerini rica ediyoruz.
E, toplam dört bin sekiz yüz kırk iki kilometre yol ağımız bulunmakta. Şu anda kilometre kırk üç, kırk dört sekiz yüz ve kırk sekiz dokuz arası üst yapı çalışmalarımız, P M T ve P M T dediğimiz çalışmalarımız devam ediyor Sayın Valim. Bu e, Şenköy ve Midyat arası bitirdiğimiz kesimin görseli Sayın Valim. Bu da oradan bir görsel daha. Bu da tamamladığımız Ömer Şehir geçidinin iki nokta dokuz kilometrenin görseli Sayın Valim. üç numaralı işin
Eksiklerimiz nereler, e, hızlanması gereken işler nereler? Şöyle bir alt komisyon gibi bir şey çalıştıralım. Bunu da birkaç gün içerisinde sonuçlarını alıp tekrar bölge müdürümüze görüşelim inşallah. Oldu mu?
yirmi yıldır Batman'dayım. Yani bir şey kaybı olmayacak inşallah. Ee, değer kaybı olmayacak.
İnşallah.
Yeri biliyoruz, lokasyonu biliyoruz. Bu, e, bu görselimizde Türkiye Petrollerinin üretim kuyularının olduğu alan gözükmektedir. yüz elli kilometre, üç yüz kilometrelik geniş bir alanda üretim kuyularımızın olduğu yerdir burası. Tabii Van'da ve Hakkari'de sondaj kuyularımız devam etmektedir. Buradaki değer sadece üretim yaptığımız sahaları göstermektedir.
Petrolleri tarafından açılan dokuz yüz yetmiş demiştiniz değil mi?
Bu efendim dokuz yüz yetmiş tane bizim aktif kuyumuz.
Sayın?
Normalde bin üç yüz kırk beş tane kuyumuz var.
Saha incelemesi, sismik veriler, onların değerlendirilmesi, sondaj kuyusunun açılması, tesis, yani o kadar uzun meşakkatli bir iş ki her bir gördüğünüz nokta gerçekten çok büyük fedakarlık. İnşallah bölge müdürümüz tabii biliyorsunuz Mardinli, buralı.
Şey, genel müdürümüz düzeltiyorum. Sağ olsunlar birkaç kez de ziyaret ettiler. Mardin'le ilgili de inşallah önümüzdeki süreçte kendilerinin de bugün startı verin. Hangi ilçede, nerede istiyorsunuz, hangi hazine arazilerini istiyorsunuz? Vali Yardımcımız Fatih Bey'le görüşün. Çevre şehircilik de işin içinde, defterdarlık da işin içerisinde ne gerekiyorsa biz bu kadar e, hazırlığın önünde size onun sözünü veriyoruz. Tamam mı?
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Yeter ki takip edin işi.
Tamam Sayın Valim.
Tamam mı? Her birinize teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda bütün personellerinize teşekkür ediyorum. Her birimiz Mardin'imiz için, bu güzel şehir için, bu kültür ve medeniyet e, şehri için gayret etmeye devam ediyoruz inşallah. Bundan sonra da bu gayreti devam ettireceğiz. E, ülkemizin, tarihimizin belki de en hain darbe girişimi diyebiliriz. E, on beş Temmuz hain darbe girişiminin e, sekizinci yılı. E, bu yıl münasebetiyle e, hem anma şehitlerimiz var, gazilerimiz var, hem de neticede bir yönüyle de milletin zaferi bugün. Milli iradeye darbe vurmak isteyen e, bu şer güçlere karşı FETÖ terör örgütü başta olmak üzere verilen önemli bir derstir aslında. E, hem şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle, şükranla anma, hem de milletimizin zaferini tüm dünyaya haykırma adına e, önemli bir gün olacaktır inşallah. Bizler de bugünün e, manasına uygun olarak programlarımızı icra edeceğiz. Yarın Cuma namazından sonra önce Mevlid-i Şerif okunacak. Cuma namazından sonra da yine aşure ve e, yine ikramlar olacak. Bütün kaymakamlarımıza bir talimat verdik. Dedik ki on beş Temmuz'a kadar ilimizde bulunan, ilçelerimizde bulunan bütün şehit aileleri ve gaziler ziyaret edilecek. Ve bugün zannediyorum toparladık değil mi arkadaşlar? Vali yardımcılarımız takip ediyor, kaymakamlarımız. Dolayısıyla Mardin'imizdeki bütün şehit aileleri ve gaziler son bir hafta içerisinde, on gün içerisinde ziyaret edildi. Hal hatırları soruldu, duaları alındı inşallah. Onların duaları e, bizim için çok kıymetli. E, Allah onların e, emanetine sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Dolayısıyla e, şehit ailelerimizi, gazilerimizi bizim de tavsiyemiz bu süreçte e, ziyaret etmeniz, etmeniz anlamında söylüyorum. E, çünkü hem onların mutluluğu, hem onların ağzından çıkan bir Allah razı olsun bizim için birçok konuda kalkan olduğuna inanıyoruz.